Çok kıymetli katılımcılar, Uluslararası 4. Tıp Kongresi'nin 10. oturumu için hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle kongrenin yapılmasında emeği geçen tüm hocalarımıza ve tüm arkadaşlara tek tek hepimizin adına teşekkür ediyorum. Tazminat davaları ve uygulamada sorunlar başlıklı bu oturumda da birbirinden değerli katılımcılar tıp ve hukuk alanında son derece ilginç ve gelişmekte olan alanlar hakkında bize değerli bilgiler vereceklerdir.
Öncelikle benim ortaya koymaya çalıştığım konunun çerçevesini çizmek adına biraz fazla cesaretli, cüretkar davranarak sağlık hukuku üst başlığını alt başlıklarına ayırmaya çalıştım. Yani kendi bugünkü inceleme konumu tam olarak belirlemek adına. Sağlık hukukunu bir üst kavram olarak ele aldığımızda, yeni bir hukuk dalı olarak ele aldığımızda tıp hukukunun bunun altında yer aldığı kanaatindeyim ve onu da iki ana bölüme ayırıyoruz. Ceza hukuku uyuşmazlıkları, yani suç teşkil eden tıbbi hata eylemleri ve tazminat yaptırımının uygulandığı tıbbi hata eylemleri olmak üzere. Bir de hasta hakları hukuku diye isimlendirebileceğimiz, benim en azından böyle isimlendirdiğim bir alan var. Hasta hakları hukuku daha çok hasta hekim ilişkisindeki bir takım standartları belirleyen ve uygulanabilecek hükümleri açıklayan ama suç kavramına değinmeyen bir alanı ifade ediyor. Bunu da ayrı bir başlık altında ele almak gerekiyor. Bizde ne yazık ki bu alan bir yönetmelik kuralıyla düzenlenmiş durumda.
Hekim ile hasta arasındaki ilişkiler tıbbi uygulamanın niteliğine göre eser sözleşmesi veya vekalet sözleşmesi olarak nitelendirilmektedir ve bu kapsamda tüketicinin korunması hakkındaki kanun hükümleri uygulanmakta ve uyuşmazlıklar da tüketici mahkemelerinde görülmektedir. Tabii ki bu husus bağımsız muayenehanesi olan hekimler ve özel sağlık kurumlarında çalışan hekimler için geçerli olup kamu kurumlarındaki hekimler bu kapsam dışında bulunmaktadır. 7251 sayılı Hukuk Muhakemeleri Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkındaki kanun ile tüketici uyuşmazlıklarında belirli istisnalar dışında arabuluculuk yoluna başvurulması dava şartı olarak düzenlenmiştir. Tıbbi uygulamadan doğan özel hukuk uyuşmazlıkları da bu kapsamda yer aldığı için artık dava açılmadan önce arabuluculuk yoluna başvurulması zorunlu hale gelmiştir. Hekimlerin Sorumluluk sigortası yaptırmaları da zorunlu olduğu için sigorta şirketlerinin bu konumu önem taşımaktadır. Metodolojik olarak konumuzla bağlantılı olan kısımlarda kısaca mesleki mali sorumluluk sigortasına değineceğiz öncelikle.
Bu pandemi döneminde konuştuğumuz en geniş konulardan birisi de bu online muayeneyi kapsayıp kapsamadığı noktasında seri halde eğitimler yapıldı, konular konuşuldu. Tabii ki istisnalar maddesine baktığımızda bu sayılmıyor. Yani zaten hiç düşünülmemiş online muayene o tarihe kadar şeyimize girmemiş, yani literatürümüze girmemiş. Uygulamada başlayınca acaba giriyor mu girmiyor mu tartışması yapıldı. Zaten kapsam dışı tutulmadığına göre bu da bir mesleki faaliyet olarak yürütülüyorsa buna kısıtlama yoktur, bunun içine girer şeklinde bir yorumla genel olarak bu yönde yorum var. Ama tabii ki bunun önüne geçebilmek için belki de genel şartlara bu yönde bir satır eklenebilir. Bu da çok zor olmasa gerek diye düşünüyorum. Bu slaytımızı zaten bahsetmişti <laughs> Seray Hocam. Şimdi bunun kusur sorumluluğu olup olmadığı noktasında evet zarar sorumluluğu demişti Seray Hocam. Bir de kusur sorumluluğu olup olmadığı noktasında tartışma var. Yani belki size çok komik gelecek niye bu slaytı koydun diye ama ben bilirkişilik yaptığım dosyalardan bir tanesinde bir uzman mütalası ile karşılaştım. Uzman mütalası bir ticaret hukuku profesörü tarafından verilmiş ve tazminat dosyasına sunulmuştu. Ben bilirkişi raporları yazarken içerisindeki hem benden önce alınmış raporları hem de sunulmuşsa bilimsel mütalaları da özetliyorum dava belgelerini yazarken.